Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قَالُوا لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذ۪ي فَطَرَنَا فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ اِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اِلَى آخِرِ السُّورَةِ. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Allahümme enfa'ni bima allemteni ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çok kıymetli ve değerli cemaat-i Müslümin, Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretlerimiz günlerin en faziletlisi olan Cuma günümüzü en güzel şekilde ihyayı her bireylerimizi muvaffak eylesin. Hayatımızın çok kıymetli, değerli zamanlarını rızasına uygun bir şekilde değerlendirebilmeyi, bugünü en üst seviyede, en üst istifadeyle müstefit olanlardan olabilmeyi Rabbimiz hepimize nasip eylesin cemaat-i Müslümin. Şu anda Gazze'de zor durumda olan, soykırıma maruz kalan, açlıkla boğuşan Müslüman kardeşlerimize acil kamil yardımlar ihsan eylesin İnşallah. dört Ağustos'ta yola çıkan, oradaki işgali kırmak için, oradaki mazlumlara, mağdurlara yardım, ilaç, malzeme ulaştırmak için yola çıkan küresel Sumud filosuna da deniz yoluyla kırk dört ülkeden elli gemiyle oraya ulaşmaya çalışan kardeşlerimize de başarılar, muzaffiyetler nasip eylesin inşallah. Cemaat-i Müslümin. Şu anda şu zamanda yaşayan insanlar Gazze sınavıyla sınanıyorlar. Çınar abi, şu camı da kapatalım da oradan çekmesin. Büyük bir sınanmadır bu. Rabbimiz sizleri imtihan edeceğim. Nasıl davranışınız ortaya çıkacak? Nasıl yapacaksınız? Bir Müslüman orada açlıktan kıvranırken sizin tavrınız nasıl olacak diye sınanmanız için لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا.
Sınanmanız, davranışlarınızın ortaya çıkması için böyle insanlar imtihan olunurlar. Bizler de cemaat-i Müslümin bu büyük imtihanda, yani annelerin, babaların öpmeye, bakmaya kıyamadığı çocuklar paramparça olarak gözlerinin önüne geliyor. Bunlar ağır bir imtihandır. Rabbimiz bu kardeşlerimize sabrı cemiller, peygamber sabrı, Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sabrını ihsan eylesin inşallah. Ama öyle bir İslam kültüründe, İslam ahlakıyla yetişmişler ki hiç ağızlarından inkara, isyana, şirke düşecek söz yok. Niye? Kesintisiz bir İslam kültürüyle yetişmişler. Bizim gibi yüz senedir İslam kültürüyle bağ kesilmiş, sıkıştığı zaman Allah'a, Peygamber'e haşa şirk koşacak laflar etmiyorlar cemaat-i Müslümin. Kur'an ve sünnet çizelgesinde geçen haftalarda da söyledim. Devamlı da söyleyeceğiz. yedi yüz gün oldu cemaat-i Müslümin. Bu işgal bitene kadar, oradaki kardeşlerimiz huzura, sükunet, emniyete konuşana kadar hep onları konuşacağız. Tebliğde de ağırlıklı olarak bu konulara değinmeye çalışıyoruz. Zulmü duyurmaya gayret ediyoruz. İnşallah cemaat-i Müslümin fiziki olarak da bu zulmün hesabını sormak, bu büyük şereften zerre miktarı nasiptar olmak da bizlere e, nasip olur. Bu büyük düşüncelerle yaşayalım cemaat-i Müslümin. Böyle süfli duygulardan kurtulmaya çalışalım. Süfli duygular nedir? Süfli ne demek? Aşağılık yani. Rabbimiz insanoğlunu en büyük şerefte yaratmıştır. En büyük şeref insanoğludur. İnsandır. O yüzden insana böyle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bihasbim mine şerri en yahkire havul müslim. Rabbimizin yarattığı bir kimseye böyle tahkir edici, küçümseyici bakış insanın amellerini iptal edip cehennemin dibine dahi sokabilir. Niye? Çünkü yaratıcıya isyana girer bu. Rabbimizin en lekad halaknal insane fi ehseni takvim, en güzel surette yarattığım buyurduğu insanoğludur. Biz de inşallah insanı yücelteceğiz. Dahi müminleri kendinden efval, efval bilmen, bilmek gerek ki ola sülük essel. Tevazuyla Rabbimize yöneleceğiz cemaatimiz. Ve cealnâ ba'daküm li ba'dı fitne. Rabbimiz kimimizi kimimizi imtihan olarak yazmışsa onunla kendimizi düzelteceğiz. İnsanın herkesle arası iyi olabilir ama Allahu Teala Hazretlerimiz onu kiminle arasını imtihan yazmışsa onunla iyi geçinmesidir puan getirecek davranışlar.
Sen herkes iyisin, ondan kötüsün. E, olmadı işte. Örnek sorulara çalıştın, sınavda çıkan sorulara bakmadın. Aynı ona benziyor bu. O yüzden inşallah İslam şuurunu, yarın ahirette bize menfaat verecek davranışları dikkate alarak bir karınca boyu olsa da inşallah Rabbimizin rızasını kazananlardan olmaya çalışalım. Kur'an-ı Kerim'de çok kıssalar, hakikatler geçti. Ma ferradna fil kitabi min şeyin. Burak, alttaki yeşil ışığı da yakar mısın? Her şeyden bahsettik buyuruyor Rabbimiz. Nice zalimler geldi. Leninler, Stalinler, Firavunlar, Nemrutlar, dünyanın para babası olan Karunlar. Hepsi geldi. Yaşadılar, gittiler. Şu an yaşama sırası da bizde cemaat-i Müslümin. Firavun'un tarafında mı olacağız? Karun'un tarafında mı olacağız? Firavun kimdir? Gücü mevki yerinde bulunan. Karun kimdir? Zenginliğiyle işte insanlar onun zenginliğine itibar edip ondan faydalanmaya, hakikatin değil de böyle yanlışın yanında duranlar. Haman kimdir? Zamanın mevki sahipleri işte Netanyahu. Ondan sonra bu sarı çıyan, sarı domuz, onlara destek veren Almanya, İngiltere. Bunların hepsinin Kur'an-ı Kerim'de bir karşılığı var. İşte böylece estağfirullah ve kezalike cealna likülli nebiyyin aduven minel mücrimin. İşte böylece her toplumda davranışları, yaşamaları, kalpteki e, duyguları sebebiyle bir rol verildi kendilerine Rabbimiz tarafından. Din düşmanı olup çıka geldiler. Allah'a şirk koştular. Geçen hafta da hutbede de geçti şirk. Şirk koşmayı açalım biraz cemaatimiz. Ne demek Allah'a şirk koşmak? Bir insan dese ki Allah'ın hükmü burada geçmez dese müşrik olur. Hani Ebu Cehil'le beraber ahirette haşrolur. Eğitimde Allah'ın hükmü geçmez. Niye? Biz modern eğitim haşa. İslam'a, İslam'ın hükümlerine, orta çağ diyen, karanlık zihniyet diyenlerin hepsi müşriktir cemaatim. Hepsi Mekke müşrikleri gibi Ebu Cehil'le beraber yarışırlar yani. Ebu Cehil'le ya bir derece ileridirler ya bir derece geridirler. Cehennemdeki tabakaları böyledir. Ve Müslümanım demeleri hiç önemli değil. Artık aynesi iştir kişinin söze bakılmaz. Biz de Müslümanız. E, Allah'ın hükmü burada geçmez. Gerici miyiz biz? Ya gavurluklarından bunu yapıyorlar ya da yanlış bilgilendirmelerinden dolayı. İslam'ın dört yaşında başlayan Kur'an eğitimini gericilik, yobazlık olarak görüyor. Ya gavurluğundan <clears throat> bir de onlara tabi olup gerçeği, hakikati bilmeyip onların yolunda giren ahmaklar da var tabi.
Ya biz dört yaşında Kur'an eğitimi başladığı zaman kız erkek ayrı, İslam'ın hükümleri, Rabbimizin emirleri, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri yaşandığı zaman bu topraklarda dünyanın süper gücüydük o zaman. üç yüz elli sene Selçuklu, altı yüz elli sene Osmanlı. Şu, şu camı kapatır mısın? Süper güç. Dünyada huzur, sükunet her tarafta. Her tarafta böyleydi cemaat-i Müslümin. Bak Osmanlı mahkemelerine bakalım. Tekrar söylüyorum hem kendimde hem de sizlere. Bir tane kadın cinayeti yok. Şimdi yalandan İslam diyor ki miras hukuku vardır. Bak Kur'an-ı Kerim'de en detaylı olarak bahsedilen İslam miras hukukudur. Erkek ne alır, kız ne alır, tek kardeş ne alır, şunu alır, hepsini açıklamış Rabbimiz. Mal sahibi odur ha. Mal sahibi Rabbimizdir cemaatimiz. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen olan demiş büyük şairimiz, İslam terbiyesiyle, İslam medresesiyle yetişmiş olan Yunus Emre Hazretleri. Mal sahibi o, taksimatı yapmış, bu şekil olacak demiş. Şimdi bunlar gavurluklarından, bir de onlara tabi olan, onlara tabi olan cahiller sebebiyle İslam kadını işte geri planda bırakıyor. Şöyledir, böyledir. Var mı bir tane kadın cinayeti yok cemaat-i Müslümin Osmanlı zamanında? Bırak Selçuklu zamanında. Git biraz daha ileri, Gazneliler zamanında. Harzemşahlar, bunlar dünya devletleri. Bir tane kadın cinayeti yok. Bir tane tecavüz yok. Soytarılar konuşmaya gelince tam bir din düşmanı. Yok erkek iki alır da kadın niye bir alır? Bir tane görsel yapmışlar, bir tane hanım kardeşimiz sırtında sırtında çocuğu, yerleri çöpleri temizliyor sokaklarda. İşte bu kadın işte böyle mi falan diyor. İslam o kadını oraya düşürür mü? Bir kadını sen İslam medeniyetinde sokakta çöp süpürtebilir misin bir kadına İslam'da? Bütün dünya birleşse bir kadını sokağa süpürtüremez. Devlet başkanı icabında parasını verecek de onun ihtiyacını giderecek diyor İslam ahkamı. Gavur bir sistem kurmuşlar. Yahudilerden, Siyonistlerden bir şey almışlar. Kadınlık annelik midir? Yok anneliği kötülemek. Kadınlarımızı da kız kandırdılar. Güçlü kadınsın, şey kadınsın. Sabah geliyorum memleketten tramvayla. yirmi yaşlarında yok bir kızımız bayıldı tramvayda.
Bayıldı kızcağız. Niye? Sistem onu öyle yönlendirmiş. Güçlü kadın olacaksın. Ne babanın, ne kocanın, ne kardeşinin, kimsenin eline bakmayacaksın diye yanlış empozelerle hastalı hallerinde bile düşeceksin sabahın yedisinde sokaklara. Vücut kaldırmadı, bayıldı. Tramvayda bak tam şu şeyde, Ali Fuat'ta. Ne buyuruyor Allahu Teala Hazretlerimiz? Kadınların bir önemli günleri vardır. Ve es'elûnike anil mahîz. Hayız, regl diyorlar bugünkü tabirle. O günlerde ibadet bile yapmayacak kadın. Yemek de yapmaz. Oruç da tutmayacak. On gün yatacak buyuruyor Allahu Teala. Hangi sistem kadına on gün, ayda on gün izin veriyor? Yatacak kadın. Yok, sen güçlü kadınsın deyip kadınlarımızı, kızlarımızı kandırdılar. Kocaların üzerine musallat ettiler. Yuvayı da yıkmaya çalışıyorlar. Hala devam ediyorlar. Böyle bu sistemde giderse eğer İslam kültürüne, İslam ahlakına dönülmezse çürüyüp gideceğiz cemaatimiz. Vallahi çürüyüp gideceğiz. Doğu bu konuda çok hassastı mahremiyet. O da bir vesileyle kırıldı. Yok çalışacak, konfeksiyonu şuydu buydu. Doğuda da, doğudaki kardeşlerimize de maalesef ciddi bir sıkıntı. Mahremiyet ihlalleri yaşandı. Böyle midir? Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek annemiz Meryem validemizdir. Nasıl yaşamıştır? Kadınların ölçüsü odur. Allah'ın emirlerini, iffetini, izzetini muhafaza ettiği için, bir yabancı elini, yüzünü görmediği için Allahu Teala Hazretlerimiz koskoca bir peygamberi ona vekil kılmıştır. Sen yapacaksın bunun hizmetini demiştir. Yetmedi, yazın kış kışın yaz meyvelerini Rabbimiz cennetten ayağına göndermiştir. Meryem annemizin. Ondan sonra da Ulul Azim peygamber İsa Aleyhisselam'ın annesi olma şerefini ona vermiştir. Neden yapmıştır bunu? İffetini, izzetini muhafaza ettiği için. Ölçü budur. Ama bunlar yok. Gerici, yobaz, kocanın eline mi bakacaksın? Kadınlarımızı otuz yaşına çıkamıyor kadınlar. Başlıyorlar de ufak yaşta makyaj yapmaya. Ne kadar kötü şeylerdir bunlar cemaat-i müslümin. Yüzüne sürülen şeyler. Bir şey yiyemiyorsan yüzüne süremezsin diyor uzmanlar. Niye? Yüzde iki saat kalan bir şey yemiş gibi vücut bunu emiyor. De geçen de söyledim. Ee, yumurtalık hastalıkları, rahim hastalığı. Bunlar yüzde doksan oranında artmış. Kısırlık had safhada. Cemaat-i Müslümin, bu gavurların bize dayatmaya istediği bir şey var. Gençlerimiz büyük bir baskı altında. Sanatçı değil, soytarı, dansözleri sanatçı diye gençlerimiz önüne koyuyorlar. O kadar kötü şeyler oluyor ki cemaat-i Müslümin. Rahmetli Ömer Döngel Hoca Efendi Allah rahmet eylesin. Yani bu çağdan insan nefret ediyor yani. Bir tarafta çocuklar katlediliyor, bir tarafta çılgınlar gibi eğleniliyor. İnsan bunu yapmaz ya, hayvan bunu yapmaz. Yabani hayvan da bunu yapmaz. Durdurak bilmeden gece gündüz yaz konserleri, kış konserleri.
Müslümanları kötülemeler. Trabzon'a Arabzon diyor, utanmazlar. Ne oldu? Kadın geliyor, ben de oradaydım oralarda. En güzel şekilde aynı Nene Hatun gibi çarşafıyla geliyor. Hiçbir ahlaksızlık yok. Bir ton da para bırakıyorlar. Bir de Ege'ye gitsene. Ege, Balıkesir oralar. Çanakkale ya, her tarafında yüz binlerce şehidin kanı var. Her sokağında da bir tane pavyon var. Her sokağında barlar sokağı var. Bunlar konuşulacak konular. Cemaat-i Müslümin, şanlı ecdadın torunlarıyız. Bunlar bize sorulacak. Sen Fatih Sultan'ın torunusun. Gel bakalım buraya. Ruhları bekliyor ha. Onlar ruhları ve illiyinde salı verilmiş. İstedikleri yere giderler. Sen ruhlar alemi, ölüm geldi burun alın demen yakalarlar adamı. Selahattin Eyyubi'nin gel bakalım senin derdin Kudüs mü? Değil mi? Derdi Kudüs olmayan Selahattin Eyyubi'nin torunu olamaz. Cemaat-i Müslümin, İslam kardeşliğini konuşturacağız. Sakın ha bak. La tecidu. Rabbimiz müminlerin vasıflarını anlatıyor. Bu vasıflar uyuyorsan Müslümansız. Yoksa ne olduğun belli değil. Ne olduğumuz. La tecidu kavmen yu'minune billahi ve rasulü. Rabbim diyor ki Allah'a ve Resulüne itaat eden Müslümanlarda katiyen bulunamaz. Ne? Yuvaddune men haddallahu ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne isyan edenlere karşı kalplerinde zerre bir miktar bir muhabbet bulunamaz diyor Müslümanlarda. Müslümanın kalbi öyle olması gerekir. İman budur. Yok topundan sev onu, popundan sev onu, yok böyle. Bu gavurlar bir de Yahudilerin bir gizli kendileri var. Bir de gizli kimlikleri var. Dünyada her tarafta böyledir. Git Fransa'da milliyetçiliği yapan Yahudilerdir. Milliyetçi, millet dindir ya. Millet İbrahim'e, Hanifa, hakiki bir Müslüman olan İbrahim Aleyhisselam'ın milletindeniz biz. Ne demek milliyetçiliğe sen gavurluğu mu kastediyorsun? Milliyetçilik ırkçılık mıdır? Hep Yahudilerin oyunlarıdır bunlar. Git İngiltere, milliyetçilik yapanlar Yahudilerdir. Gizli Yahudilerdir. Türkiye'de de öyledir. Yıllarca İslam'a düşmanlık kusan gavur, ismi de Emine, Emin, Emin ismini almış peygamberim. Soy ismi Arıcı Yan, yanı ekliyor, siliyorlar. Ee, Türk. Meğersem bak Süryani mezarlığına gömüldü gavur. Yıllarca İslam düşmanlığı yaptı. Böyleler var. Sakın ha cemaat-i Müslüman. Ben bir kardeşiniz olarak ben buradan sorumluyum. Sizden. Rabbimiz soracak, sen burada imam mıydın? Sana vazife mi? Bunun niye itikadı bozuk? Bir şey diyebilir misiniz? Ben anlattım bak. Riske girerek de anlattım. Hatta bu bölgeyi de aldım. iki yüz bin kişi bu hatlarda var. iki milyon kişi metrobüste var. sekiz yüz bin kişi tramvay hattında var. Hepsini anlatmaya çalışıyorum. Mevla bunları gör. Sana söylendi mi? Söylendi. Bitti. Sakın ha. İslam. Kudüs bizim çizgimizdir. Kudüs'ü ilk fetheden kimdir?
Ubeyde bin Cerrah kimdir bu Arap? Ubeyde bin Cerrah bak. Ubeyde öldü diye ne kadar üzüldü Müslümanlar. Ben de çok üzüldüm. O büyük sıkıntılar var be, ben size söyleyeyim yani. Hasmımızsınız dedi. Düşünsene yarın ahirette İsrail'le beraber aynı sanık sandalyesine oturuyorsun. Hasmımızsınız dedi bu Ubeyde. Büyük Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim'de kendileriyle övgüyle bahsedilen. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ ahadullah aleyh. Allah'a verdiği sözden zerre miktarı geri durmadılar. Mallarını canlarını Allah yolunda cihad ederek feda ettiler. Hasmımızsınız dedi yani Müslümanlara. Eğer derdi bu olmayan, onların şeylerine e, destek verenler büyük sıkıntı. Hasmımızsınız dedi. Ne büyük mücahitler gördü orada insanlar. Ya Yahya Sinvar adam mücahit. İsmail Heniye. İsmail Heniye rahmetli olduğu zaman ülkemizde de biraz onun acısı paylaşıldı. İçimizdeki Siyonist'in yavrusu olan gavurlar kudurdular. Siyonizmin çocuğu bunlar. Hiçbirileri zerre miktarı bir korku yok. Batı'da dünyadaki bütün Müslümanlar üzüldü. Gazeteciler katlediliyor. Binlerce gazeteci, binlerce şey. Enes Şerif diye geçtiğimiz günlerde bir gazeteci şehit edildi. yirmi beş yaşlarında bir genç. El Cezire'nin Gazze muhabiri. Dediler ki ona sen çok çalıştın burada, artık sen Mısır'a çekelim seni. Ben dedi buradan ancak cennete giderim dedi. Şehit oldu yani. Oradaki zulmü duyurdu bunlar. İş bunlarda. Hayat burada, ben size söyleyeyim cemaat-i Müslüman. Kur'an'da bahsedilen Allah'ın yolunda mücadele edenler, dinini Allah yolunda malını canını feda edenler ve Allah'ın en kıymet verdiği en şerefli insanlar bunlar. Kur'an-ı Kerim'de böyle bahsediliyor. Bizden de bahsediliyor. Ne olduğu belli değil. Neye inanıyorlar belli değil. Puta secde ediyorlar. Putun önünde duruyorlar. Hadi Mekke müşrikleri puta secde ediyordu. Putun gölgesine de secde edenler var, saygı duranlar var. Müslümanların derdine dertlenmeyenler var. Müşrik mi, münafık mı, inkarcı mı, Müslüman mı belli değil. Bizim davranışlarımız, istisnaları, e, yani istisnalar kaideyi bozma. Bir, bir şey yapalım cemaatim, toparlanalım, eksiklerimizi telafi edelim, İslam kardeşliğini muhafaza edelim, bu zulmün hesabını sormaya çalışalım. İlk Kudüs'ü fetheden Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh, İslam'ın en büyük kumandanlarından. İkincisi kim? Selahaddin Eyyubi, İslam'ın en büyük kumandanlarından. Üçüncüsü kim? Ya, Kanuni Sultan Selim, Yavuz Sultan Selim.
Oradaki Kudüs'teki yüzde yetmiş yapılar Osmanlı'nın eseridir. Biz de onların torunları olarak din, iman, vatan, namusunda birlik, birlik olacağız. Bu şekilde gayret edeceğiz. Gece rüyalarda cihada gittiğimizi göreceğiz. Allah yardım edecek. Bu iş bir anda olur cemaatim. Bak toparlıyorum kısa olarak. Yıl altı yüz on. Mekke. Dünyada hiçbir böyle bilgisi, konumu şey olmayan bir yer. Mekke ufacık bir yer. Yıl altı yüz on. Ufacık bir yer. Dünyada güç sahibi kim? Bizanslar. Kayser deniyor onlara. Bir de Kisra. O zaman İranlıları. Dünya süper devletleri. Bunlar ondan çekişir. Komşusuyla çekişir. O kabileyle çekişir. Kendilerini neredeyse tüketeceklerdi ve bir nur olarak kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Geldi kainatın efendisi. En son kız çocuklarını canlı canlı şey atıyorlar. Bizde de öyle değil mi? Kız çocuklarımız on üç on dört yaşında itin kopuğun onda katlediliyorlar. Sistem öyle. Geçen burada eylem yapıyorlar. Utanmaz. Bu kızın on dört yaşında bir kızın bu soytarıyla ne işi var? Nikahsız, garantiler alınmadan nasıl ondan bundan yatar yaşar? Bu sistemi sorgulamıyorlar. Aynı o durumdayız. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çok mücadeleler etti. Boykot yılları pes etmedi, gayret etti. Ne kadar gayretler oldu. Müslümanlar kainatın efendisini çok sevdi. Medine'ye hicret etti, vatanını her şeyini bıraktı. Tam yirmi sene sonra İslam böyle kolay gelmedi buralara. Kırılma noktaları var. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te neredeyse İslam'ı yok edeceklerdi. Allah'ın yardımıyla bu işler oldu. yirmi sene sonra cemaat-i Müslümin dünyanın süper devleti Medine-i Münevvere'de kuruldu. Bizans'ı Halid bin Velid komutasında Mute Savaşı'nda sarstılar ilk olarak. Kendine gel dedi. Burada bir İslam devleti var. yirmi sene sonra altı yüz on altı yüz otuz. Ondan on beş sene sonra da Hazreti Ömer vurdu devirdi Kisra'yı. Hazreti Ebubekir vurdu devirdi Kayseri. yirmi otuz senede dünyanın en güçlü devleti oldu. otuz sene bu kadar. Aynı o durumdayız. Cemaat-i Müslümin Hazreti Muhammed Mustafa ne derse o. Çok gerilerdeyiz. İsmi peygamberimiz olan Muhammed'den dolayı Mehmet'tir bizim askerimizin. Bütün dünyada Yemen'in o fakir ülkelerde her taraf ışıldanmış. Ee, ismi peygamberimiz olan Muhammed'den dolayı Mehmet olan bizim topraklarda hiç böyle mevlid kutlamaları yok. Devlet erkanında, askeriyede orada burada. Kişisel kutlamaları var. Hiç kimsenin umuru farkında bile değil. Mevlid'de biz tebliğ dedik. Aa öyle mevlid mi var diyor.
Ya bu işler böyle olacak cemaatimiz. Ecdadımız dünyaya yardım ederdi. Açe'ye, Orta Asya'ya, Kuzey Avrupa'ya, oradaki mal. He, borcumuz ne? Borç şu. Kanuni Sultan Süleyman Açe'ye yardım ediyor. Bir sürü asker, para, şu bu, asker değil, gıda, mühimmat. Borcunuz şu. Yaklaşma, yaklaşmakta olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid kandili dolayısıyla bütün halka yemek verin, borcunuz silindi. Kim yapıyor bunu? Dedemiz. Kanuni Sultan Süleyman. Onun torunlarıyız. O yolda gideceğiz. Cemaat-i Müslümin. Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Arabıyla, Çerkeziyle güç olacağız. Allah yardım edecek. Bizim ismimizi duyan dünyanın en üç böyle şeylerine kaçmaya çalışacak. O güç bizde var ama o gücü harekete geçirecek şuur lazım. Allahu Teala Hazretlerimiz tez zamanda şuurlanabilmeyi hepimize nasip eylesin. Cumamızı mübarek eylesin. Dün yola çıkan küresel Sumud filosuna da sağ salim kırk dört ülkeden elli gemiyle oradaki ablukayı ölüme gidiyor. Yani şey, en büyük oradaki arkadaşlar da seçilmiş. Biz bilemedik ki nasıl oluyor, nasıl olmuyor. Yaptılar, gittiler. Rabbim inşallah cemaatimizin büyük bir müjde var. Ee, Kudüs'ü kurtaracak ordu buradan çıkacak, bu İstanbul'dan. Hadis rivayet eden İmamı Buhari Müslim. Çok sağlam bir hadis-i şerif. Bakalım Mevla kime bu büyük şerefte yer verecek? Kime nasip edecek? Her yerde seçmeler var. Oto, şeylerde seçme var. Futbolcularda, eğitimcilerde, melekler de seçiyor. Bakalım bu şanlı orduda kime görev yazılacak? Rabbimiz inşallah bu büyük işlerde bir görev alabilmeyi hepimize nasip eylesin. Cumamızı mübarek eylesin. Bu kardeşlerimize sağ salim inşallah e, oradaki Gazze'deki ablukayı kırabilmeyi, onlara yardım ulaştırmayı onlara nasip eylesin. Kazasız, belasız inşallah hiçbir taraflarına bir şey olmadan bu yolculuklarını mansur ve muzaffer eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Cemaat-i Müslümin bu Emniyet Tepe var. Buranın yüz akı bir yerdir. Kız Kur'an kursu. Oranın yenilenme inşaatı başladı. Yani eski yapılmış. Tabii böyle e, depreme dayanıklı değil. Orası için yardım talep ediliyor. Rabbimiz kabul eylesin. İnşallah e, bize ahirette menfaat verecek bütün hayır işlerinde bir anahtar olabilmeyi, bütün şerlere. Bizim mesela zerre miktarı, bak bir tane çocuk var beş yaşında, Avrupa'da da bayağı bunu filmini falan yaptılar. Herkes mahzun. İnsan olan üzülür ya. beş yaşındaki Hint Recep diye bir kız çocuğu var. üç yüz elli beş tane mermi attılar bu gavurlar, o çocuğu şehit etti. üç yüz elli beş mermide kimin parmağı varsa, onun barutuna zerre miktarı kimin desteği varsa hepsi ahirette vakıfum, hepsini tutuklayın vuracak Allahu Teala Hazretleri. Öyle şerlere vesile olmaktan da hepimizi muhafaza eylesin inşallah. İllahi Teala'l Fatiha.